Hepinize merhaba. Bugün İzmirli Deniz'le beraber taksicilik yapacağız. Ultra mega süper takım elbiseyle taksi simülatör gibi. GTA Vice City'de GTA neyse.
Göre Barcelonalı futbolcu Pique.
Neyse konuşmayı unuttum. Taksi simülatör yapacağız işte. GTA'da Allah Allah. GTA Vice City'de hiç yapılmamış bir şey olabilir. Şu Bayen gelecekmiş bize. Hemen alalım. Gel bakalım. Gel gel gel, atla atla atla. Heh. Bugün sizlerle taksicilik yapacağız. Taksi simülatörü abi. Bu sefer sokak kurallarına da uyuyoruz. Malum taksiciyiz. Uymazsak ceza keserler. Bir dakika dolaşmam lazım şimdi. Hop. Yavaş. Döndüm. Oo. Hadi oğlum. Trafik kurallarını ihlal etmemezsek kaçıracağız ama. Biraz bekleyek bakalım.
Verine yol verin yakalarsam.
Hadi kardeş hadi. Lan bunu beklersek var ya. Bu ne oğlum? Yeşil yanmıyor lan. Yeşiller iptal olmuş sanki. Oldu o zaman görev de yapmayalım oğlum. Dakika var şurada. Dakikadan önce gitmemiz lazımmış.
Karısı. Yok anasının ami dur.
Lazımmış. Yoksa paramızı vermiyorlarmış. Doğru mu gidiyoruz lan? İnşallah doğru gidiyoruzdur. Yoksa paramızdan yanacağız oğlum. Mazottan yakacağız. Zaten mazot olmuş kaç milyon. Abla gideceğin yeri biri bunun için 1,5 dakika 2 dakika mı veriyordum? Ne 1,5 dakikası ya? Heh, geldik. Şuna döndüm. Hop. Şuradan geçtik. Yavaş abla abla abla, dikkat et abla. Hop yavaş yavaş yavaş. Hop geldik. Seviniyor lan 112. Vay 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 vay. Bu taksilikte para varmış usta ya. Biz niye daha önceden yapmadık ya? Taksicilikte baya bir para var. Gel usta gel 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 gel. Gel. Efendim nereye gitmek isterseniz oraya hemen götüreyim size. Aha. Şurada. La hala dakika devam ediyor ya. Nereye gitmek istiyorsunuz usta? Bakayım hemen. Buradan dönelim. Bas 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 bas. Yaydır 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 yaydır.
Oo, hop. Şöyle. Dur bakayım bir daha. Buraya dönmeye gerek yok. Şuradan devam et. Taksicilik zormuş usta ha. Şimdi yeşil yanmaya başladı usta. Çarpmamaya dikkat ediyorum. Hop. Yavaş kardeş yavaş. Abla yavaş yavaş. Yolcu taşıyorum burada. Hadi o. Ulan petrol kaç lira olmuş, biz hala taksicilik yapıyoruz. <laughs> 119 doların o 30 lirası gitti zaten benzine. 15 saniyede oraya ulaştırmam lazımmış ya. Çıldırıyorum. Ay senin ben dayı senin ırziyetini bilmem ne arkada, hay senin döneceğin yeri.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ya <laughs> ne yapıyorsun ya? Ah, senin yüzünden yolcu indi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin ben o şoförü kim? Seni şoför yapanım ben. Yolcu. Heh, arkada varmış. O adamın ben ya o adamı öldürecektim de. Dua edin taksiciyim. 1 dakika 20 saniyede oraya gitmemi istiyor. Hemen döneyim ablam. Para vermezsen döverim. Bak o kadar yolu gittik. Para vermedi. Şu an sinirliyim. Önüme çıkanın dalağında bir yerde yakalayacağım onu bekle. Devam et. Hop.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Dikkat et kardeş. Dikkat et lan. Lan çarpmamak için var ya. Önüme kırmayın lan. Allah Allah. Çok asabi taksici olduk ha. Böyle giderse biz taksicilikten atılacağız. Her şeye rağmen devam ediyoruz usta. Bas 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 bas, sonra gitmem lazım. Şöyle dön. Çok iyi.
Arası yolun bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim, maganda derler, iplemez ritim. İbresi 200, yetmez benzin. Gençliğim önümde yol.
Bu ne abi ya? 1 dakika 20 saniye istiyor. Ben 1 dakika 20 saniyede bütün şehri dolaşayım mı kardeşim ya? Geldim abla, geldim geldim. Şuradan sağa döneceğiz. Pardon, sola döneceğiz. Şuradan sağa yattık mı? Şuradan geç. Hop, çok güzel. Hem yolları öğreniyoruz hem de iyi oldu. 84 dolar mı? Abla ben senin Bir dakika. Görevi durdur. Durduramıyorum mu? Heh, yeniden aç. Devam et. Atla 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 atla. Vice City'nin en hızlı taksicisiyim ben, hadi. Şu an dönelim hemen. Vice City'nin en hızlı, en kuralcı. <laughs> Şaka şaka. Kuralları şu an uymuyorum. Dakika biraz daha fazla olması lazım. Şu bu ne ya? Şu an trafiğe hiç güvenmiyorum. Amerika'nın trafiğine bak. Gerçi <laughs> Türkiye'de daha kötü. Hop. Şöyle şuradan dönelim. Güzel fren attık orada. Şu an bir adam çıksa şu an biz zaten yemiştik nanayı. Hop. Çok güzel sıyrıldık. Şuradan dön. Oo. Yol ver kanka. Yol verin. Oo. Nasıl? Arkamdaki diyor ki bu nasıl taksici? Allah öyle bir taksiciyim ki abla. Bütün şehri geziyorum işte. Lan bu nereye gidiyor? Abla gideceğin yeri oğlum gece gece kumsalda ne yapacaksın lan? Ha, ben bir sandım denize gideceğiz herhalde. Kumsal içine soktu ya. Bu nasıl müşteri ya? Ver lan parayı. 85 dolar mı? İlk müşteri daha ballıydı usta. Gel ustam gel gel gel. Gel. Oğlum araba gitmiyor şu an. Atla. Kumsal soktunuz, lastik patladı. Nereye gitmek istiyorsun usta? Point'e git diyor. Agam şarkı açayım ister misin? <laughs> Yoksa telif mi yerim? Bilmiyorum ki. Ben hafiften bir müzik açayım ya. Böyle sarmıyor. Dur bir müzik açıp geleyim usta. Böyle olmuyor ya. Yok yok. Spam yeriz. Boş ver. Ben arkadan telifsiz müzik atarım.
Kıracağız, kıracağız, patlayacağız.
<laughs> Abi araba şu an hiç gitmiyor ya.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Kumsaldan kurtulayım hemen.
Adana, Adana, Adana merkez.
Taksi buraya girer mi ya? Gözün yanayım şuradan inemiyor mu ya? Oyun 2003 yıllarda yapılmış. Hadi agam basarsın sen. Şimdi başladık. Hadi aslanım. Vice City'nin en hızlı taksicisi İzmirli Deniz mi? Artık alıştık ya denize. Hop şuradan geç, şuradan geç. Hop çok güzel.
Güzel manevralar. Hop. Şuradan bir dönüş. Artık taksi sürmeye de alıştık usta. Yapacak bir şey yok. Oo. Yavaş kardeş yavaş. Şuradan bir döneyim ben. Eyvallah.
Arası yolun bulan.
Sağdan girerim.
Sol şeritteyim maganda derler, iplemez ritim. İbresi 200 yetmez benzin. Gençliğim önümde yol.
Usta yol vereceğim mi kanka? Lan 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 yanlış yere tıkladık. Hocam korna nerede? Şu bir dakika. Heh, tamam. Kornaya basacağımız yere bas, yere bas. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Nereye gidiyorsun? O da... Bu adamlar benimle dalga mı geçiyor lan? Vallahi söverim öldürürüm ha. Odun fakir. Niye aynı yere şey veriyorsun, yol veriyorsun ki? Babanın derdine ya. Adam kumsaldan kumsala gidiyor ya. Al. Ver paramı. Gelmek isteyen. Gel dostum gel. Atla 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 lan atla. Atla. Heh. Vallahi para deli gibi para kırıyor şu an. Bir dakika 31 saniye diyor. Nereye gideceksin? Oha, şehrin diğer ucuna istiyor. Oha abi. Sen ne ettin ya? Sen beni jet mi ettin oğlum? Ben roket miyim lan? Yalnız bir arabaya bakım yapmamız lazım. Şu müşteriye bırakalım, hemen bir bakım yapalım arabaya. Yeniden devam edelim. Hop yavaş yavaş. Usta sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dikkat et lan. Bir anda önümüze atlıyor. Burada araba geçiyor ya. Usta bak. Öldürdüm seni, dur. Yeter. Lan motorcu. Dikkat etsene oğlum. Af yok. Adam gibi sür şu motoru. Allah Allah. Direkt önüme kırıyor ya. Ben sizin önünüze kırıyor mu oğlum? Adam akıllı sürün şu arabayı. Motoru her neyse işte. Şuradan dön. Çok güzel. Önümüzde bir tane sarı sarı bir civciv var. Hop hop. Yavaş yavaş yavaş. Şuradan adam çıkarsa yeter artık yani. 27'ye. Oo. Benim hatam. Tamam dostum, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Hiç olmadık yere çık. Tamam, tek yönde gitmeye çalışacağım. Hadi oğlum. Saniyelerle yarışıyor şurada ya. Oo, bu ne ya?
Tek yön gitmeye çalışsam gidemiyoruz. Soldan sağdan gidip sol şerite gidiyorum. Yine olmuyor usta, bu ne ya? Aa. Lan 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 lan. Lan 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 çabuk bas. Aha. 219 dolar. Ben bu adamı öldürürüm usta. Bu kadar gitmişim. Daha şehrin diğer ucuna getirmişim. Adam bana gram para vermiyor. Benden kaçabileceğini mi sandın lan? Ver lan paramı. Heh, paramı böyle alırım. O kim oğlum? Allah Allah. O kadar getirmişiz. Baksana. Nereden nereye geldik? Adam bize gram para vermiyor ya. Ben de böyle param alırım. Allah Allah. Biraz sprey atıp geliyorum hemen. Diyor ki çalıştığınız için bedava yapabiliyoruz dedi. Eyvallah dostum benim. Çalışıyoruz yani. Eyvallah. Spreyci bizden ya. Hemen açalım da gelsinler. Gecenin 12'sinde taksicilik yapıyoruz. Gel ablam gel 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 gel. Heh, gel ablam gel. Atla. Nereye gitmek istiyorsun ablam benim? Dur bakayım haritada. Bu kumsalda ne var ya? <laughs> Abla ben de geleceğim dur. O yavaş usta ne yapıyorsun? Beni patlatmışsın. Oğlum bu ne ya? Doğru düzgün sürün şu arabayı bak. Ablam yol ver bakayım. Önüme kırıyor lan. Çekil abi çekil çekil çekil. Taksici, taksiciyim çekil. Yol ver yol ver yol ver. Dur şu ablalar ne yapıyor merak ettim. Takip edeceğim. Herkes kumsala gidiyor lan. Son müşterilerin hepsi neredeyse kumsala gitti. Biri başka yere gitti. O da şehrin en sonuna yani bizim doğduğumuz yerlere falan gitti. Bu da kumsala gidiyor. Usta bu kumsalda ne var? Ben de geleyim abi. Kumsalda mı yatıp kalkıyorsunuz be abla? Bir şey söyle abla. Allah. Lan. Şerefsiz. İn aşağıya. Lan bildiğin bana kırdı lan. Şşş. İn aşağıya. Lan şerefsiz. Lan sen ya bilerek yapıyor ya. Aa iki yıldız yedik. Anasını satayım. Polise bir şey mi yaptım ben abi?
Allah Allah. Şu polislerden kurtulup geleyim ya. Polislerden kurtulduk. Şimdi şu kızı alıp kumsala gideceğim. Gel gel gülüm gel. Gel yav. Lan arabayı bulmuşsun beyaz. İnci tanesi gibi. Beğenmeyeceğim mi? Allah Allah. Şimdi sen de bir kumsala gidelim. Millet kumsala gidiyordu biliyor musun gülüm? Ben de kumsala gitmek istedim. Taksicilik yapıyorum biliyor musun uzun süredir. <laughs> Şuradan direkt geçelim kumsala. Romantik bir gece geçirelim ya. Oho çok güzel yanlıyor araba. Ha. Taksinin hızlı. Romantik bir gece geçirelim ya. Evet arkadaşlarım, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kızı getirdik kumsala. Lan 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 lan, yok bir şey yok. Yok vallahi yok. <laughs> Sıkladım. Görüşürüz. Bay bay. Oyun diye. <laughs> Bay bay.